Şimdi Bodrum Kalesi'ndeyim. Size buranın tarihini defalarca geldim, burayı gezdim ve çok keyif alıyorum. Bodrum Karyalıların yaşadığı milattan önce çok uzun dönemlerden günümüze gelen bir kenttir, liman kentidir. Burada ticaret yapılıyordu. Şöyle tarihiyle ilgili bilgi vereyim. Bodrum Kalesi Saint Jean Şövalyeleri tarafından 1402 yılında tamamlanıyor. Saint Jean Şövalyeleri kimdir? Almanlar, İngilizler ve Fransızlar bir araya geldiği bir şövalye grubu. Şimdi burası Bodrum dediğim gibi çok kritik bir noktada. Büyük İskender burayı kuşatmış. İlk önce ilk defa Pers ordularıyla beraber Çanakkale tarafında, yani Biga tarafında karşılaştığında onlara bir bozguna uğratıyor. Persleri takip etmek yerine, yani İç Anadolu'yu takip etmek yerine aşağı doğru buralara kadar geliyor. Burasının eski adı da Bodrum'un Halikarnassos ya da Halikarnas diyelim. Çok kısa süren bir kuşatması oluyor çünkü devam etmek zorunda Büyük İskender. Ta Hindistan'a kadar gidiyor biliyorsunuz akabinde. O yüzden burada fazla kalamıyor. Yine Büyük İskender'in alamadığı kalelerden biridir burası. Şimdi burada şöyle diyeyim, Osmanlı tarafı zamanında da yani aslında şöyle diyeyim, 15. yüzyılda içinde birçok kez bu kale Osmanlılar tarafından zapt edilmeye çalışıyor, yani fethedilmeye çalışıyor ama başarılı olamıyor. Şimdi bu kalenin girdiğiniz zaman ikili sur sistemi vardır. Çünkü dediğim gibi hem denizden hem de karadan birçok noktadan buraya fethetmeye çalışılmış. Hatta Cem Sultan'ın 2. Beyazıt'a karşı başlattığı bir darbenin başarısız olmasından sonra Cem Sultan burada sığınmış yani buraya. Şimdi burada 3 avlu var, birçok kule var. İşte İngiliz, İspanyol Kulesi vesaire. Birinci avlu. Bir de şurada hemen bir şapel var. Bu şapelde işte kale yapılırken Saint John Şövalyelerinin yaptığı kale ve daha sonra Kanuni Sultan Süleyman 1523 yılında burayı fethetmiş. Yani daha doğrusu Rodos ve Kos'u fethediyor. Rodos seferine çıktığında Bodrum'u da almış. Burası işte dediğim gibi bir şapel ve Kanuni Sultan Süleyman fethettikten sonra Bodrum'u adı Süleymaniye Camii olarak değiştiriliyor. 19. Yani daha doğrusu Birinci Dünya Savaşı'nda Fransızlar buraya top atışları yaptığında bu minare yıkılıyor. Daha sonra tekrar restore ediliyor.
Kalenin içinde bazı bölümler üç aşamalı şekilde yapıyor. Yani farklı farklı yıllarda tamamlanıyor. Dediğim gibi. O yüzden birazdan siz zaten kalenin içine nasıl girdiğimi ve ne şekilde devam ettiğini göreceksiniz. Ha, bu arada unutmadan İskender burayı fethedemiyordu ama yine komutanlardan birini yönetimine bıraktı burayı. O da Seleucus komutasına bıraktı. O yüzden dediğim gibi Bodrum çok kritik bir yer. O zamandan beri. Bu arada burada arkeoloji, sualtı arkeoloji müzesi var. Türkiye'nin ilk ve tek sualtı arkeoloji müzesi. Çok zengin eserleri var. Burada dediğim gibi müze kartla da girebiliyorsunuz. Şimdi bahsettiğim gibi sualtı arkeoloji müzesi eserlerin bir kısmı daha bizim kaledeki bazı eserler yine British Museum'a kaçırılmış zamanında. Şimdi burası liman kenti, ticaretin döndüğü bir yer olduğu için birçok gemi buraya geliyor ve o şekilde Şimdi müze kartınızı okuttuktan sonra hemen girer girmez sağ taraftan başlıyorsunuz. Öyle merdivenleri çıkarak. Evet. Şurada bir arma var. Bu 1503-1512 yıllarında yapılmış. Burası kalenin mimarı Henry'nin bir armasıymış. Şimdi burada gördüğünüz toplar bu arada o ilk Saint John şövalyelerinden yapılan değil, Osmanlı döneminde, hatta yakın dönemde olan toplar bunlar. Şimdi girdiğinizde sol tarafta da yine o zamanlardan kalan, hem Osmanlı hem de Saint John şövalyelerinden kalan burada eserler var. Burada da daha önce bir molezyum vardı. Molezyum yıkılınca ondan çıkan eserleri bu kalenin yapımında kullanmışlar. Bakın, kalenin birçok yerinde böyle armalar var.
Yani dediğim gibi burada birçok top var ama bu kalede kullanılan toplar değil. Gemi topları da mevcut tabii. Burada yine kalenin ilk yapımındaki bir şapel var. Kanuni Sultan Süleyman burayı fethettikten sonra Süleymaniye Camii olarak ismini değişmiş ve Kale Camii olarak kullanılmış. Onunla bilgi vereyim. Burası avlusu. Birinci avlu. Yine burada sunaklar var. Ha, tabii sunaklar antik dönem boyunca farklı tiplerde üretilebiliyordu. Bunlar yuvarlak sunak ismiyle geçiyor. Kale bölgesinde oldukça yaygın olarak kullanılan sunaklar. Şimdi stellerin olduğu tarafa geliyorum. Şimdi burada Yassıada batıklarını görebilirsiniz. Milattan sonra 5. yüzyıl. Pişmiş toprak.
Bu da milattan sonra 7. yüzyıl Bizans batığı maketi. Mutfak gereçleri. Evet, ben Armada hayran olduğum için direkt onları arıyorum <laughs> surlarda, burçlarda. Evet, bir zamanlar burada Karyalılar da yaşıyordu Bodrum bölgesinde, yani Halikarnas bölgesinde. Şimdi kalede ikinci avluya geldim. Burada tek taş batığı, Bozukkale arkaik dönem batığı var. Erken Tunç Çağı nekropolleri, onları da gezebiliyorsunuz. Şöyle inelim. Şimdi İspanyol Kulesi, yani Yılanlı Kule'nin önündeyim. Evet, şurada bir yılan kabartması olduğu için buraya Yılanlı Kule diyorlar. Fakat kapalı. Giremiyorum içeri. Şimdi burada Bozukkale arkaik dönem batına ait çıkan eşyalar var.
Buradaki gördüğünüz eserler milattan önce 7. yüzyıl sonu ve 6. yüzyılın başlarına ait. Aslan heykelleri, kuş figürleri var. Mortarlar, yine heykeller, figürler var. Fransız kulesine gireceğim. Fakat şimdi şurada sol tarafta bir namazgah da var yine Osmanlı döneminde. Bu duyduğunuzda tavus kuşunun sesi.
Bak tam açarken şey yapayım. Açtı tekrar.
Evet, Müskebi Nekropoli'nin olduğu odayı gezeyim. Miken uygarlığına ait eserler de var burada. Erken Tunç Çağı nekropolleri var. Bu da İtalyan Kulesi'nin olduğu. Bu da Çingene alanı nekropolü. Şimdi burada Halikarnas'ta bulunan bir kutsal yasa. Bu yazıt Halikarnas'ın şehir olmasına katkı bulunan Dor kökenli mahallelerin tanrılar adına yapılan kurban törenlerinde uyacağı kurallardan söz ediyor. Halikarnas Doğu Nekropolü.
Yine bir arma, evet. Şimdi Karyalı Prenses'in olduğu yere geldim. Evet, Karyalı Prenses'in lahiti. Bu da eşyaları. Evet, bu şekilde bir balmumu yapılmış. Şurada bir üstü. Burada üçüncü avluya Pedas sergisine çıkabiliyorsunuz. Yine Genç Tunç Çağı Batığı var. Hemen şurada da Karyalı Prensesi lahiti, yani bulunan lahiti, o kemikleri ve yeni teknolojiyle o kemikten balmumu heykeli yapılmış. Yani o zaman nasılmış o prensesin görebiliyorsunuz ve kişisel eşyalar var. Kolye, altın kolyesi vesaire bilezikleri onlar da mevcut. Şimdi zindanlara doğru gidiyorum. Şimdi 3. avluya çıkıyorum. Burada biraz önce bahsettiğim gibi genç Tunç çağına ait batıklar var. Kale tarihi, San Juan Şövalyeleri ile ilgili bilgiler var. Kale tarihinde öğrenebiliyorsunuz. İç hendek var. Bir de kulelerden birini görebiliyorsunuz yine. Şurada da hemen Uluburun Batı sergisi var. Şimdi kalenin içinde kaplumbağalar var, güvercinler var. Onlar için yuvalar yapılmış. Öyle tavus kuşları var. Bu sesler zaten tavus kuşlarının sesi. Biraz önce de bir tanesi erkek olan baya böyle kanatlarını açıp kur yapıyordu. <laughs> Şimdi burada genç Tunç çağına ait batıklar var. Gelonya batığı bakın. Burada diskler var. Yine tarımda kullanılan bazı eşyalar. Kılıç var. Evet, tunç kılıç. Sol taraftaki. Zaten evet. Şiş.
Bunlar taş terazi ağırlıkları. Okka gibi. Düşün kilogram. Evet, 3. avludan çıktıktan sonra da yukarıda hemen Saint Juan da diyebilirsiniz. Şövalyelerin sergisi. Yani İngiliz Kulesi aslında. Onu da göstereyim.